Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar, on iki on dokuz Ocak haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz bol olsun tabii ki. Dilediğiniz, istediğiniz niyetler de önünüze hayırlısıyla düşsün. İyi şeyler dileyin, iyi olsun. Hayrımıza olanlar inşallah diyelim. Bu nedir arkadaşlar? Kimi tutmaya çalışıyorsunuz? İş ve para konularında iddialaşma, inatlaşma görseli var bir kere bir. E, hane içi konularda e, ufak tefek tartışmalar <laughs> var. Neyse, haftamız e, bir bölüm güzel, bir bölümde biraz yoğunluklarla geçecek. Bu yoğunluklar neler? İlişkiler diyeceğim arkadaşlar önce. Bir kere hanede yarım kalan bir para konusunda tartışma pazartesi günü var. Bir kısmınızı ilgilendiriyor olabilir tabii ki. Benden aşk bekleyenler de var çünkü biliyorum. E, kolektif bir fal arkadaşlar. Bu parasal konuda eşinizle ya da sevgilinizle ufak bir tartışma yaşamak anlamına gelebilir. Onun bir sorununu anlatırken agresif olması anlamına da gelebilir ama yarımlanma enerjisi burada e, bir kişinin biraz e, fevri olabileceğini gösteriyor. Bu fevrilik de tabii ki bizi e, mutlu mutlu olmak isteyen yengeçleri etkileyebilir. Şimdi burada e, bu tartışma ve konu neyse aslında bizim kızacağımız, sinirleneceğimiz bir konu olarak da önümüze düşüyor. Oysa ki bizim planlarımız pazartesi karşılıklı güzel güzel görüşmek, konuşmak. <clears throat> Yola gitmek isteyenleriniz, yol planları yapanlarınız, yani bir organizasyon şudur budur yapanlarınız varsa yolunuz açık. Fakat burada da gene aynı şekilde aynı risk var. Yani birilerinin ters tavırları, hareketlerinden dolayı canımız sıkılabilir görselleri var ve bu, bu biri kimse aslında sonrasında bizim gönlümüzü almaya çalışacak ama arkamızı dönmüş. Hatta böyle elimizde sanki bir çekiç var, kafasını vurur görsellerinde çıkıyoruz. E, ama bunun üstünde hemen bir anahtar olduğu için de hani kişi gönlümüzü alacak anlamına da geliyor. Kızdığımız, sinirlendiğimiz bir konuda bu ilişkiler olarak görünüyor. E, öncesinde tartışmalar yaşanabilir. Sonrasında küstüğümüz için gönlümüzün alındığı ve akabinde de o anahtar yeniden başlayalım ya da devam edelim hadi dediğimiz bir süreci bize getirir. Bu konular pazartesi ve salı günü aslında aktif görsellerinde çıkıyor. Burayı genelleme yapacak olursam eğer pazartesi ve salı e, yoğunuz. Hani düşüncesel yoğun, çevresel yoğun, e, bir şeyler böyle vıcırdıyor orada yani. İleri geri ileri geri konuşmamız, görüşmemiz gereken insanlar olur. Çevre kalabalığı da var biraz. E, Salıdan itibaren de karşılıklı görüşmeler çok fazla var. İşte bu hanedeki kişilerle görüşme, hanedeki kişilerle alakalı birileriyle görüşme, işte çocuğunuzun öğretmeniyle görüşme gibi bile düşünebilirsiniz. Burada sanki bir kişi, mesela bir randevunuz var diyelim ki çarşamba günü, yol görselleri de var çünkü.
Ertelenme, ötelenme ya da giderseniz sonraki gün bir daha gidersiniz gibi böyle hani çarşamba yaptığımız her neyse perşembe cumaya sarkıyormuş gibi bir görsel var. Ve burada gene şöyle bir görsel de var. Mesela birisiyle konuşmak, birisine gitmek gibi bir durumunuz varsa eğer e, kaçan bir kişi var önümüzde. Yani yakalayamadığımız bir kişi, işte bir e, görüşme istiyoruz, o görüşmede o kişinin zamanı olmuyormuş gibi bir görsel var. E bu da aslında ilişkilerde de karşımızdaki kişiyle konuşmak istediğimiz bir durum varsa şayet karşımızdaki kişi zaman ayarlayamayacak belki ya da işine <laughs> gelmeyecek, kaçacak. Çünkü kafasının üstünde de ikilemler görselleri, e, arada kalma, karar verememe, bir konudan kaçan bir partneri de gösterebilir bizlere. Baktığımız zaman dört gün özellikle çok yoğun geçecek. Çevre kalabalığı dediğim gibi insanlarla uğraşma, insanların bizle uğraşması, ufak tefek küslükler yaşanabilir. Ee, <clears throat> ve burada elimiz kolumuz biraz ahtapot gibi bir görselde çıkmış. Yani iki elimiz yok. üç dört konuya, mevzuya müdahil olmaya çalışacağız. Ama sonrasında dikkat ederseniz bakın perşembeden sonra cuma, cumartesi, pazar dediğimiz alanda böyle bir hop hiçbir şey yok. Tamam, haftayı bitirdin. Şimdi dinlenebilirsin ya da şimdi yaşayacağın şeyler, daha doğrusu bundan sonra yaşayacağın şeyler daha temiz, daha güzel, sorun yaşamayacağın, sıkıntının olmayacağı bir sürece doğru bizi götürür arkadaşlar. Haber beklentisi içinde olanlar için de hanedeki bir kişi ya da sizinle alakalı da olabilir. Cuma günü gelen haberler var. Çok hızlı gelen haberler var hem de. Bunlar biraz kuyruklu. Yani bir haber değil, akabinde bir haber daha gelebilir görselleri de var. Şimdi şurada kocaman bir A harfi çıkmış arkadaşlar. Ee, bu iki kişinin arasında yaşanan bir A konusu olabilir bu arada. Tam bir konunun üstünde kocaman bir A. Çok da temiz bir A harfi, yollarla bağlantılı bir A harfi. Bir kere pazartesi şurada A harfinden alınabilecek çok güzel bir haber yalnız. Hani o kuşun orada silik çıkması benim için çok değerlidir. Çünkü nadir çıkar ama yengeç burçları özellikle maddi kaynaklar ya da işle alakalı pazartesi günü alacakları haber müthiş. A harfi isminde olabilir o kişinin, yoldan gelebilecek bir haber olabilir ama böyle löp diye önümüze tertemiz düşüyor görselleri var. Oysa ki biz pazartesi sanki önümüze bir yük koymuşuz, böyle taş gibi, bir kaya gibi. Böyle elimizle onu ileriye doğru ittirmeye çalışıyoruz görselleri var. Bu aslında pazartesiden belli olur haftanın içi gibi bir görselde. Önümüzdeki kaya her neyse diğer taraftan da başka bir kişi önüne onu bize doğru ittirmeye çalışıyor. Şimdi bu iş yerinde bir yük, birisinin size yüklediği yük olabilir ya da parasal konuda bir kişinin size yüklediği sorumluluk da olabilir. Bir harcamanın önümüze düşmesi, bir borcun önümüze düşmesi anlamına gelir. Çok alt bantta bildiğimiz bir konu, ani ortaya çıkabilecek bir konu değil. Ama bu konuda itiş kakış var, ileri geri. <clears throat> Ve burada gelecek olan haberle birlikte buranın rahatlaması farklı bir konu olabileceğini de gösteriyor bize. Ve bu konu farklı bir konuda itişip kakışmalar devam ederken sen ödedim ben ödedim bile olabilir tabii bu ama devam ederken pazartesi, salı ve çarşambamızın temiz olduğu, aldığımız haberle birlikte önümüzün bir kısım açıldığı görselleri var. Şimdi buradan itibaren bu konu biraz dallanıp budaklanıyor arkadaşlar. Elinizi sanki uzatmış bir kişiyi böyle tutmuş çekiyor görsellerinde çıkıyoruz. Bu alacak verecek konularında karşınızdaki kişinin boğazını sıkmak gibi bir görselde çıkmış. Kafamızın üstünde bir kişi devamlı bizi baskılıyor. İş yerinde baskı, parasal bir baskı ama bizim bir alacağımız var ki o kişiyi tutmuşuz. Kaçmaya çalışan bir kişi ve sanki böyle kafasının üstünde de şey var, yılanlar var. Hani uyanık davranan, işte dolandırmaya çalışan, işte ne bileyim vereceği var, vereceğini vermeden sıvışmaya çalışan bir kişiyle mücadele var. Özellikle Perşembe ve Cuma kavramış olmamız iyi bir şey. E, sorunlu bir kişiyle uğraşma, sorunlu bir işle uğraşma, çözülmesi gereken bir konuda cumartesiye kadar yalnız bakın uğraşacağımız bir konu ya da kişi görselleri var. Pazar bir tek temiz ama sanki der, derim ki ben bunun üzerinde bir X işareti de var çünkü dalgalı bir denizde tutmaya çalışıyoruz. Belirsizliği belirli hale getirmeye çalışacağız evet ama bu sonuç alma anlamında biraz zor. Çünkü burada çekişme var, ileri geri konuşmalar var, ufak tefek atışmalar var. Bu konularda bir de üstümüze bir baskı alırsak eğer bayağı fevrileşiriz diye düşünüyorum. Burada dikkat edilmesi gereken yer Perşembe, Cuma, Cumartesi dediğimiz alan. İş ve para konularında iddialaşma, inatlaşma, kavgaya açık olabilecek alanlar, risk almayın derim. Üst bant temiz olmasına rağmen önünüze önünüze de düşebilir bu arada arkadaşlar. Ve de bir büyük insandan, büyük erkekten bu konuda destek görebiliriz. Görselleri var. Yaşça büyük gibi düşünebiliriz bunu. Bakalım buradan ne, nereden atsam bunu acaba? Buradan neler bilerek yaptım arkadaşlar. Sıkıntımızı atıyoruz. Yani bu hafta aslında kafamızda taktığımız işte şu parasal konu görünüyor zaten, o da biraz fazlaca. <laughs> Parasal konularla alakalı önümüz aydınlanacak ama bakın hep iddialaşma var buralarda. Yani sen yaptın ben yaptım, sen söyledin ben söyledim, sen verdin ben verdim, sen ne olabilir başka? Yani böyle durumlarda çok e, zorlanabiliriz. Karıştırıyor, kafamızı karıştırıyor bu durumlar gibi bir görsel var. Burada bir niyet var. Kendinizle alakalı, para ya da iş konularıyla alakalı. Bu perşembeden sonra açılır. dokuz rakamı var yalnız. dokuz rakamı hukuksal bir konu olabilir. Bunun haricinde e, bir değişim, dönüşüm, bir bereketli bir para haberi de anlamına gelebilir. Bir balık görseline de benziyor.
Hane için çok bir şey diyemeyeceğim. Ee, burada hane içi ilişkilerde bir sorun var mı? iki ve bir. Bir şeye başlamak için bir para harcanması gerekebilir. Çocuğun kursa başlanması gibi düşünebilirsiniz. Ama bu konular nelerse e, pazartesi günü konuşulur, çözülür, görsellerinde çıkmış. Nasıl bir hafta bizi bekliyor? Güzel bir hafta bizi bekliyor. Şu neyse arkadaşlar, yalnız zorlayacak tek konu o diyebilirim. Parasal konuda bir sıkıntı olabilir ya da parasal konularla alakalı dediğim gibi sen ben kavgaları yaşanabilir iş ya da hane içerisindeki parasal konularda. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel ve iyi dediğim her şey önümüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.